Sana bana bize bir şey olabilir. Yeşine fili köle fili büllüğünü sıkabilir. Kafana gelen soruyu götüne sokabilir.
Ömer abi atmaya başlarsan
Başlayalım ya.
ben de rahatım abi.
Ben hazırım kanka. Sadece annemden bundle'ları alacağım.
Yani şimdi şey yap. Bir hafta şey yapar. İyileşir. Sonra
Ben ne oldum la öyle?
başlar.
Ooh, shit. Atlayan var mıydı acaba? Bak.
Var. Ne düştüler? yüz yirmi.
yüz yirmi.
Düşman görüldü.
Amına koyayım, daha bir silah bulamadım. Adamlar cayır cayır sıkmaya başladı. Gecem böyle işi ya. Oğlum şaka falan mı? Ne bu? Ne gitmesi oğlum? Silah bulamadım. Resmen bana kaderimin bir oyunu bu ya. Ver şu karı sikerim. Bak bak. Ananı sikerim çocuk, rahat dur. Ana inamını siktirtme bana.
Al oldu o.
Bak be evladım. Ya bak. Osman'ın çocuğu seni.
Sektiren.
Biri daha geldi.
Ben kit basıyorum.
Ananı sikeyim bot. Ya siktirme. Siktirme gelmiyor.
Var mı?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Sağ sağ.
Yolumuz uzun biliyor musun? Önümüzde tam adam.
Düşman görüldü.
Dikkat oldu.
Düşman görüldü.
Kanki gösterme, bir enerji içeyim.
Adam duruyor.
Düşman görüldü.
Tek miydi? Tek mi kaldı?
Düşman görüldü.
Bayıldı. Gel.
Düşman görüldü.
Ananı sikeyim, kendimi patlattım yine ya. Bak aşağı. Go go.
Arkadan geldi.
Kendimi uçuruyordum.
Biri var aşağıda.
Yeri nerede?
O burada da. Ben şeyi anlamadım.
Nerede sen? İki kişi vardı.
Oğlum o onu şurada vurdum.
Enemies ahead.
Şu köşedeydi.
He? Ha burada bak. Varın dibinde.
Ben gittim oraya, bulamadım.
Dur bekle.
Bota bak la kit basıyor kendine. Altı ister misin?
Var oğlum var. sekizi verdin ya. altı da var zaten. Beyler adam durdular, durdular, durdular.
O ne ne?
Çekmiş mal.
Araba var.
Al akıyım.
Nerede lan bunlar? E şimdi dört kişi.
Enemies ahead.
Ağaçta.
Ben aşağı bak ona.
Düşman görüldü.
Nasıl koşuyor lan? Yerden de arkada.
Düşman görüldü.
Amına koyayım ne kadar sıktıysam hepsini sen çaldın ya. Oğlum nasıl bir hırsızsın ya.
Böyle.
Üç tanesine de sıkıyorum, üçü de sende kalıyor. Böyle bir şey var mı? Balını şansını sikeyim senin amına koyayım. Nasıl bir bal şansın ya? Aynı anda sıkıyoruz. Ben kafasına sıkıyorum. Adam üçü de onda kalıyor.
Düşman görüldü.
Gel gel. Yaklaş yaklaş.
Düşman görüldü.
Git vur amına koyayım. Ben ne vuracağım? Ben vuruyorum yine sende kalacak zaten.
Ama bir canı var. Koş bana hemen. A V M'si var. Koşman lazım.
Nerede?
Koş bana gel bana. Bayıldım. Sise gerek yok. Sise gerek yok. Adamı göremeyiz. Bu da arkadaşını kaldırıyor. yüz otuz karşıda. Ben görüyorum. <clears throat> Şey var. Şey.
Ne amına koyayım?
Şurada öldü. Kaldıramamış. Bekle şuraya bir satı.
Düşman görüldü.
İşaret ediyorum. Buradaydı en son. Şu an bilmiyorum nerede. Yere yakın olabilir. Yere yatmış.
Kişiler bu arada.
Ha?
Kişiler.
Ha. Orada hala. Mesela
Nerede?
işaretledim mi? İşareti. İkinci işaretli iş. Bir daha işaretleyeceğim.
La oğlum bir...
Dur. A V M'si var.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
İkinci çatı yedi.
Kıyafeti atsana yeniden. Bu da bembeyaz teninle gözüksün. Tamam. Nerede la bu?
Enemies ahead. Düşman görüldü.
Onun mu?
Hmm. Bak orada.
Enemies ahead.
Bak gidiyor bir yerden.
Düşman görüldü.
Gidiyor gidiyor şurada. Lan gidiyor ya.
Düşman görüldü.
Güzel oyun oldu ha son anda. yedi leşim oldu.
Allah Allah, niye acaba? Dur bir düşüneyim.